Oyun sistemi olarak da kısmen değişiklik yaptık. Ee, bu hazırlık maçının amacı zaten oydu. Ee, hem kadroyu yaparken bu maç, yine maçlar bizim için tabii önemli, antrenmanlar önemli. Oradan bir kadro yapacağız, açıklayacağız. Ee, Rakibimizde de iyi kapanıp çıkabilen bir takımdı. Bugün de bizi zorladı, öne de geçtiler. Ama daha sonra golleri bulduk, atabilirdik, yiyebilirdik. Eksiklerimiz var, hatalarımız da var ama doğrularımız da var. Genel değerlendirme bakarsak ben olumlu buluyorum. Kardeş bir takımla dostluk maçı yaptık. Sadece sakatlık olarak Kaleci Altay ve Halil Akpınar'ın var. on O da çok ciddi görünmüyor. Halil'inki biraz daha belki yarına bakmak lazım. Önemli olan bu tip maçlara sakatlık geçirmeden oyuncuların genel durumunu görmek, düşüncelerimizi aktarmak. Çünkü daha kampın ilk dönemi. Yarı tatil, yarı kamp dönemi geçiriyoruz. Bulunduğumuz koşullar motivasyonu bu tip rakiplere karşı hazır olmayı da engelliyor. Eee oynayacağımız rakipler İtalya, Galler ve e, İsviçre maçları daha zorlu olacaktır. O zamana kadar daha zamanımız var. Bizim asıl kamp dönemi zaten bu e, kadronun açıklandığı 1 Haziran'dan sonra 2 Haziran'da Almanya'da başlayacak. Bu kamp time İtalyan, Galler ve ile ilgili değerlendirme yapacağız. Oyuncularla bir daha paylaşacağız. Ama Almanya'da İtalya'ya hazırlanacağız. Ondan sonra Bakü'de de Galler'e ve İsviçre'ye hazırlanacağız. Başlangıç çok olumlu buluyorum. 224 galibiyet, 224 mağlubiyet olan Türkiye'nin 225. galibiyeti hayırlı olsun. Letonya maçında bunu kaçırmıştık. Hazırlık maçı olsa dost kardeş ülkemiz olan Azerbaycan'la karşı bunu aldık. Hatırası daha büyük olur diye düşünüyorum. Buradan soru varsa Hilmi. Tabii ki. Evet, hocam ben 225 soracaktım. Motivasyon nasıl olur diye. Bir önceki maçta çok... da sorun. Detay maçı soracaktım. Nasip olmamıştı. Burada soralım demiştim. Herhalde o da olumlu bir şekilde yansıdı. Çok olumlu oldu. Hem kazanmak da önemliydi. Yani kazanmak güzel. Böyle galibiyet sayısının fazla olması güzel. Ben genelde hazırlık maçlarını güçlü takımlara yapıp çok değişiklik yapıp kaybettiğim çok maçlar var. Yani benim dönemde. Eğer yani onlar olsaydı daha da erken belki bunu yakalayabilirdik. Ama bugün Kazanmayı istedim çünkü Letonya maçında bunu kaybetmiştik. Hazırlık maçı da olsa onun heyecanı da vardı. Bir de genç arkadaşlarımızın ilk maçlarında kazanmış olarak buradan çıkması, oyun tartışılabilir, geliştirilebilir. Heyecanları vardı çünkü. Onları ileride onlar için de iyi bir hatıra olur. Yani kazanmak güzel ama tabii eleştirimizi yaparak, kazandığımızda eksiğimizi görerek çıktığımız olumlu oldu. Yani bu dönemde olumlu bakıyorum. Hocam üçlü savunma zaten tribünden de gelecek herhalde o soru ama çok konuşuldu. Onunla başladınız, dörtlüye döndünüz. Peki üçlüden memnun kaldınız mı onu soralım. Yani kafanızdaki gibi oldu. Şimdi tabii çok şeyi bir arada yapmak zor oluyor. Şimdi kampa gelen oyuncularla hazırlanmak eksik geliyor. Tabii bunlar normal. Şimdi ideal bir 11'iniz yok. Hem sistemli bir görelim. Anlatalım en azından oynadığımız zaman ne yapacağımızı bilsinler. Bunun karşılığını almak kolaydı. Bazen erken yakalarsınız. Bazen çok uzun süre çalışmanız gerekir. Bugün denedik. O, o, konuda sıkıntı yok. Aslında sistem sıkıntımız olmaz. Sıkıntımız şu. Bugünkü oyunda pas yüzdemiz, dikkatimiz, bireysel hatalarımız yani defansif, top kullanırken top kayıplarımız, yavaş oynamamız bunlar sıkıntılarımızdı. Bunu hangi sistemle oynarsanız oynayın. Oyuna olumsuz yansar. Ama olumsuz yansıyan durumu sistemde de e, buldurabilirsiniz. Yani tabii geride fazla kaldılar bir ara. Yani üç oyuncu var, iki bekin. Daha hücuma çıkması gereken pozisyonlar vardı. Ee, orta sahamız farklı, Hücumdaki oyuncu formatı hızlı iki oyuncu vardı. Kenarda, Santrofor'da farklı olsa bile, onları çok iyi kullandığımız söylenemeyebilir, söylenmez. Onun için çok doyurucu olduğunu söyleyemem. Yani bu oynat düşündüğümüz oyunu. Ama bunu oynayan oyuncularımız var, ama orada da sıkıntılar olabiliyor. Çünkü rakibin gücüne orantılı karşı, biz savunmada kalıp 5'liğe dönüp 5-4-1. 5 3 2 de deneyebilirdik. Tabii rakibin o kadar gelmesini beklemedik. Geleceğini de düşünmedik. Ama böyle bir ofansif, yani bu oyunla ofansif nasıl oynarız dediğimizde çok başarılı olduğunu söyleyemem. Uzaktan bir soru var hocam. Deniz Biricik Beyin Sports'tan sormuş. İlk yarıda Rıdvan'ın yerine Halil'i Solbeke aldınız ve maçı bu mevkide tamamladı. Performansını nasıl buldunuz? İlerleyen maçlarda Halil'i bu şekilde izleyebilir miyiz? Şimdi Rıdvan genç bir oyuncu. İlk defa hamile ve bayağı heyecanlıydı maçtan önce görüyorum onu. Rıdvan'ın bu tür heyecanı oyun neyse ben Rıdvan'ı tanıyorum. Daha rahat oynayıp daha tempolu, daha canlı. Hem ofansif hem de defansif pozisyonlarında e, dağınıklığı vardı ve e, de golde gelince oyunda kopunca. İleriye aldım baktım yine pozisyonlar yani böyle sanki rüya aleminde gibi gördüm onu. Üstüne gidip de geride oynatmak istemedim onu. Çünkü ikinci bir sıkıntı olur da kendi de hata yaparsa kaybederiz. Ama diğer e, yine maçında oynatacağım onu. O da bunları yaşayacak. Heyecanlı. Ali İbrahim için de geçerli. Kerem için de geçerli. Bunlar oynayacaklar. Bazen burada kalacaklar. Gidecekler, gelecekler. Bunları yenecekler. Bunlar normal şeyler. O yüzden Rıdvan'ı biraz koruma anlamında aldım dışarıya. Halil de bunu kapattı. Daha tecrübe, daha güvenli. Mesela bizim As oyuncularımız daha önce oynayan oyuncularımız da hataları vardı ama onlar bunu toparlayabilirler ama Rıdvan daha yeni başlıyor. Daha önünde çok zaman var. İnşallah daha iyi olacak. Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar. İyi görüşmek üzere.